Ne onlar? Biber mi o?
Ha biber biber.
Ya ben sizden bir şey rica edecektim. Hani eğer olursa çok mutlu olurum.
Sırığı eve sokacaksan unut, hayatta olmaz.
Yok yok öyle değil, başka bir şey.
Neymiş söyle bakayım bir.
Biliyorum bu evin kurallarına aykırı. Ama bir kereliğine yemek yapabilir miyim?
Aa!
Ya mutfağa girmeyi çok özledim ben, sevdiklerime yemek yapmayı. Elim çok lezzetlidir hem de tertemizdir.
Hayatta olmaz. Mutfağıma giremezsin kesinlikle. Çok istiyorsan git dedenin evinde yap. Zaten bir deri bir kemik kalmışlar. Bir hayrın dokunsun onlara.
Ya siz beni istemeye gelmiştiniz ya hani. Dedem dolmalarımı övmüştü. İşte Han çok heveslendi.
Yo, hiç öyle bir şey olmadı. Uydurma, yalan.
Uydurma.
Yok vallahi biz konuştuk. Yapsam da yesem dedi. İşte ben ona sürpriz yapmak istiyorum. Ya biz daha yeni evliyiz. Henüz birbirimize yemek bile yapamadık.
Birbirimize mi? Çocuk işten gelip yorgun argın diye sana yemek mi yapacak? Yuh! Norveç mi burası? Gerçi ne yapıyorsa yapsın beter olsun o da.
Neyse şimdi konumuz o değil. Bakın söz veriyorum bütün kurallarınıza uyarım. Ne derseniz onu yaparım. İstiyorsanız elimi 503 kere yıkarım. Yeter ki hayır demeyin.
Beceremezsen rezil olursun bak, boşar seni.
Fena mı işte, siz de kına yakarsınız.
Komik mi yani şimdi?
Komik Gülben. İyi tamam. Ama ancak benim başında durmam kaydıyla, başka türlü olmaz. Malzemeleri de benim bildiğim yerden alacaksın.
Yok her zaman sizin her zaman aldığınız manavdan aldım.
Uydurma, çarpılırsın.
Vallahi doğru söylüyorum.
Oh!
İyi hadi.
Tamam mı şimdi, anlaştık değil mi?
Yalnız benim de bir şartım var mutfağa girebilmen için.
Ha.
Saçlarını kazıtman lazım. Şaka.
Bu da komik değildi.
Hadi be oradan. Mizaha yön veriyor sanki.
İnci.
Ha.
Bana yemek yapma.
Aa.
Ben yemeyeceğim, evet. Evet, ben yemeyeceğim. Dışarıda yiyeceğim çünkü ben. Esat'ın annesi beni yemeğe davet etti de ısrar ısrar ısrarlar havada yani. Öyle yani.
Aa bu çok güzel bir haber. Ben çok sevindim.
Ablam biber salçası sever mi?
Sevmez. Hiç sevmez. Koyma sakın yani ona göre. Söyleyeyim de.
Yalan söyleme.
Aman iyi tamam. Koy. 2 tane kavanoz boşalt İnci. İyi yap hadi.
Olmadı o, olmadı. 4 kere yıkayacaksın.
Tamam pardon. Yıkıyorum, hallediyorum.
Sabunlayacaksın bir de, sabunla iyice.
Ay evet tabii hepsini sabunlarım. Hiç merak etmeyin.
O suyu da kıs biraz, yazık günahtır be, israf. Şu tezgaha da yapışma, iyice yaladı buraların onu. Bir geniş geniş şöyle şöyle yap. Ne öyle yapışıyorsun? Mikrop içinde kalacak. Yapışma, hijyen.
Hı. 3.
Abla, abla. Vallahi o lavaboya Neriman bile daha dokunmadı biliyor musun abla? Bak bir görsün ne kadar çok bozulacak. Ben diyeyim.
İnci abla.
Hah.
Nasıl aldınız onu içeri?
Neriman gel bak gördün mü lavaboda? O dolma yapacakmış. Neyse önemli olan değil. Çok bozuldun değil mi? Ben olsam o kadar kızardım ki ben de olsam kızardım. Çok haklısın. Boş ver kardeşim, boş ver.
Ay ama Ege de diyordu. Çok güzel dolma yapar diyordu ablam. Oley be, yeni bir şey yiyeceğiz.
Püh.
Neriman sen yine de fazla alışma. İlk ve son görüşüm bu. Hadi. İyice, iyice öyle mi yıkanır ya o? Olmuyor yani, yapamıyorsun. Tamam çekil ben yıkayayım, tamam.
Yo ben hallediyorum.
Tamam çekil hadi. Git öteki işleri yap.
Buyurun.
Hah. Tamam etrafa da artık su yaptın her tarafı ya. Kıyma yok değil mi bunların içinde?
Yok yok hayır ben hassasiyetinizi biliyorum.
İyi tamam. Hah bak yıkadıklarımı bu kabın içine koyacağım. Şunun içine.
Ha.
Tamam mı? Sen de bunlara oyu ver bari, öyle boş boş bekleme.
Tamam. Ay.
Sen dolma yapmayı bildiğine emin misin?
İtiraf ediyorum. Aslında bilmiyorum. Han'ı etkilemek için yalan söyledim. Şaka ya şaka. <laughs>
Aman zaten ne yoracaksın kendini? Sen 2 kolonya sür, o yine etkilenir zevksiz. <laughs>
Oh, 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 oh. Ne güzel ya. Allah muhabbetinizi arttırsın vallahi. Gelinle gülüşmeler, eğlenmeler, Gülben'le söylenmeler, azarlamalar. Oh vallahi nasıl? İyi mi böyle? Ha ha ki ki ki. Ha? Ama tabii ki hayat bu abla. Hiç belli olmaz biliyor musun? Bir bakmışsın ben de yeni insanlar tanımışım. Ben de birilerinin göz bebeği gelini olmuşum. Çok yakında.
E hadi inşallah Gülben. Allah sabrını şifasını da verir herhalde.
Aa, aşk olsun. Ben hiç öyle düşünmüyorum. Bence hanımefendi çok şanslı. Ayrıca oğlu da.
Evet yani. Aynen bence de öyle. Yani şey kayınvalidem de öyle söyledi biliyor musun? Neyse tamam hadi siz devam edin kalanları yapın bari. Ben hazırlanmaya gidiyorum.
Hadi güzel geçsin.
Sağ ol.
Aslında ben size bir şey sormak istiyorum.
Söyle.
Siz Han'la hala o mektup olayı yüzünden mi dargınsınız yoksa benim bilmediğim başka bir şey mi var?
Bak onları doğru düzgün oymamışsın. Ağzın gibi geniş geniş kalmışlar. Şöyle birazcık küçük küçük oy ki dağılmasın pişirirken. Tamam mı? Hadi.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Al bakalım.
Sağ ol. İnci geldi mi?
Geldi geldi.
Ne oldu, neden gülüyorsun?
Birazdan anlarsın.
Abla kolay gelsin. Ne güzel kokuyor böyle. Ne pişirdiniz? Aa, İnci. Ne işin var senin burada? Nasıl girdin oraya?
Hadi hadi. Ellerini dörder kez yıka da sofraya geç. Sana bir sürprizimiz var. Öyle değil mi Safiye Hanım?
Çatal bıçak çıkar da saat geç oldu. Babanın ilaç saati geçiyor hadi.
Kaç gün oldu? Yetmez mi? Biliyorsunuz mektubu neden attığını. Siz üzülmeyin diye.
Sen haddini aşan işlere karışma İnci. Tamam mı? Hiçbir şey bildiğin yok senin. Afiyet olsun size. Ben sonra tadarım dolmadan.
Safiye Hanım, kendimi ilk kez bir yabancı gibi değil de bu evin bir parçasıymışım gibi hissettim. Çünkü buna izin verdiniz. Şimdi eğer siz bizimle o sofraya oturmazsanız bütün bunların hiçbir anlamı kalmayacak.